Kanalıma hoş geldiniz, ben Halil. Bugün her zamanki gibi sizlerden PES atıyoruz. Bugün arkadaşlar PES'i güzel geçireceğiz. Bugün bildiğiniz gibi online maç atacağız. Online maçımız iyi olsun, kötü olmasın. Ee, daha sekiz maç atmamız lazım. Yani rakipleri yenmemiz lazım. Takımımızı, adamın takımı bin sekiz yüz yetmiş dört geldi. Kolektif gücü. Arkadaşlar biraz bura düz, düştü. Ondan ben de böyle yapayım dedim. Adamın Danilo'su var. Messi'si var. Endi'si var. Yedekleri daha kötüler var adamda. Yendik yendik. Yendik. Çok güzel, çok basit, çok güzel. Şimdilik yendik arkadaşlar. İstiyorsanız adam yani videoyu tek terk edeyim. Ha, size doğru size göstereceğiz. Ve maç başladı. Danilo verdi Barrios. Şimdiden aldık be. Alvarez ortasını açtı. Bir vuruş. Kalecisi güzel kurtardı la. Helal olsun vallahi. Kötü olduğuna bakmayın. Gol mü? Evet. O da göremedim arkadaşlar. Golümüzü attık Alvarez'le. Yasuo Alvarez. Yasuo. Mük bir orta. Mük bir kafa gol. Enfes. Yakıyor baby. Üstüm baby. Şimdi o da gördü. Messi de ortasını açtı. Olmuyor. Ndidi kaptıramadı. Rice aldı. Of of of. Guti verdi. O da gördü. Alvarez. Alvarez nasıl kaçırıyorsun? Oha, nasıl kaçırdı onu? Aman öyle mi vurulur gerizekalı? Yemin ediyorum bu Alvarez gerizekalı ya. Dayne gol atıyor, havalara giriyor, bu sefer de atamıyor ya. Gerizekalıya bak ya.
Ama neyse daha keskat. Al. Oh, ne offside ya. Hakem de ayrı bir salak. <laughs> Yemin ediyorum hep hepsi aynı bir salak, ayrı bir salak. Dikecek mi? Pas mı verecek? Dikti. Ay. Şimdi güzel bir pas. Aşırı atacaktım. Olmadı ya. Olmuyor ya. Dikti. Dakika yirmi iki. Tchouaméni kafayı vuramadı. Ama yine bizden kaldı. Rice. Pavard da verdi. Yine bir boşluk. Hmm, Arena. Verdi. Bachus. Patasara. Gluemenda. Tut onu. Böyle yapıyoruz. Böyle böyle. Ya anlamak kıtlığı var. Yemin ediyorum tutmuyorlar ya. Böyle yapıyoruz arkadaşlar bak. Böyle. Olsun diyoruz. Messi. Orta açtı. Bir vuruş. Mük mük. Müktü vallahi. Müktü. Yere sekmeden vurdum. iki. Şu iki. Dakika otuzsa üç tane atalım. Dakika yirmi ise iki tane atmışız zaten. O zaman üç tane atalım. Barrios. Verdi Messi. Messi. Danilo Testa. Alberto Sallaso. Tchouaméni nasıl yapamıyor? Nijeryalı oyuncu. Sen nasıl geçemiyorsun? Joshua Kirk. Üf, güzel bir pas. At artık öne. At artık. Biz sen. Messi. Lionel Messi üç atıyor. Lionel Messi. Messi, Messi, Messi. Ankara Messi. Messi, Messi. Dakika kırk üç. Bir tane daha atalım. Zaten şey almış oluyoruz. Nancho. Alvarez at artık onu. Messi sen at. Ve maç ilk yarı bitiyor.
İlk yarı bitiyor. Oyuna Neymar giriyor. N'Golo N'Golo Neymar. N'Golo N'Golo Neymar. N'Golo Neymar girdi oyuna. doksan sekizlik. On yerine Rafael'e katacaktım ya, unuttum. Hemen katak. Rashford'u da katacağım. Rashford oynasın. Bunu buraya. Rafael'e buraya alalım. Niye seksen dokuz yaptı lan? Cerrahlı doksan yedi. Hmm, tamam. Tamam. Aynen Rashford ve Rafaela girdi. Lan nasıl tutamıyorsun lan? Rashford verdi Guti'ye. Guti Rafaela'ya. Rafaela verdi, vurdu. Lan mük vurdu lan. Enfes vurdu. Rafaela verdi. O vurdu. Tam da köşeye. İsabet alıyor. Ndidi bana gol sözün, sözüm vardı. Vardı. Şimdi Rashford. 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 Ne yapıyorsun? Ha, aşırtıyoruz olmuyor ya. İlla böyle mi yapak? Rene kaptırıyor. Ndidi. Faul yapmışız güya. Saka. Nasıl? Arkadaşlar burada sarı kartlık bir şey var mı? Allah aşkına. En fazla bir uyarı gelirdi be. En fazla en en. Vay be. Hakem de böyleymiş be yavrum.
Şimdi Rashford, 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 Rashford dümdüz gidiyor. Rashford. Şimdi Messi ortasını açıyor. Rafael Leao vuruyor. Kalecinin üstüne gidiyor. Alırsınız. Helal. Yine mi faul? Nasıl? Oradan da deneyene ben ne diyeyim yani? Oradan deneyene ben bir şey demem. Joshua Kirk, Messi, Ndidi. Bıraktılar. Messi, Rashford oraya attı. Şimdi de Arakeskat, Arakeskat, Arakeskat. Bir daha vur. Bir daha vur. Olmuyor. Olmuyor. Dakika yetmiş dokuz. Olmadı çalım. Olmadı bu sefer ya. Alıyorduk. Aşıt. Hakem doksan artı iki verdi. Baba. Ve maç bitiyor. Online maçta dört sıfır yeniyoruz rakibi. Rakip de üzdü bizi. Ama yine de biz yapacağımızı yaptık. Oldu. Arkadaşlar bir tane daha online maç atacağım. Bakalım. İnşallah. O bin dokuz yüz elli iki. bin dokuz yüz elli iki rakibin takımına bakalım. seksen beş Messi. Tadic, Luke Shaw. Onu bilmiyorum.
Yani biraz iyi. Welker var. Güzel yedeklerinde kim var? Bokçana şeyler var. Biz maçımıza geçelim. Onlar ne yapıyorlarsa yapsınlar. Haydi bakalım. Ve maç başladı. Link. Anne ben video çekiyorum. Oo. Bu çocuğu sen hiç açmadı ki.
Sen niye açmıyorsun? Sen niye açmıyorsun sen?
Sus lan yara.
Selamünaleyküm.
Tipine bak hele amına kodum yara.
Oradan uçan tekme atarım, ortadan ikiye bölerim ha.
Siktir git amına kodum. Mike'dan tutuyor. Şimdi Alvarez verdi. Çalmamızı yapamadık. Osimhen. Korner. Tchouaméni, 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 Tchouaméni. Nasıl oluyor? doksan yedilik adamsın be. Oha be, yuh be. Tchouaméni. Online maç oynuyorum. Şu an hiçbir iş yapamam. Sen çalım atmayı öğrendim ha.
Lan son odasını niye kapatmışsın?
Arkadaşlar bilerekten yaptım.
Atacağız Allah'ın izniyle. Atacağız Allah'ın izniyle. Attık da bir pas hatasıyla. Bir pas hatasıyla hemen ikiye atalım. Hemen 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 hemen. Hemen. İki gelsin hemen. Ligno. Alırsın onu. Helal Alvarez. Alvarez. Oy Silva. Şimdi haydi ya. Linko verdi. Tchouaméni kaptı. Tchouaméni'den güzel bir pas. Geçmiyor. Messi. Ya dikme işte ya. Hmm, hadi oyna bu sefer yine. Bu sefer Neymar girecek. Neymar Junior. Neymar, Neymar, Neymar. Niye buraya girdim ya? Şimdi bu sefer bunu buraya alacağım. Buradan da bunu mu katak? Şimdi bunu kattık mı? Bu da bunu katak. Ha, düşürüyormuş lan. Ve aa, bu sefer Neymar giriyor. Nasıl ya? Bunu buraya kattığımız için mi? O iki yerde de oynuyor adam lan bunu. Adam her yerde oynuyor bildiğin. Buraya katsak bile oynar.
Şey poşet sen bana. Şimdi bunu düşüreceğim ya.
Bence böyle oynayak. Aynen. Öyle oynayacağız. Öyle böyle böyle. Marquinhos.
Babu
Optimus nerede?
Nasıl atsan ya? Pas verecek, pas verecek. Ne dedim? Ta. Ta. Osimhen. Ne yapıyorsun Osimhen? Luke Shaw. Willock. Marquinhos. Bıraktı. Hızlı, hızlı, hızlı. Başlattı. Rui Silva. Uy, kendi kalesine atıyordu Allah'ıma. Rene. Bıraktı. Neymar. Tadic. Tadic. O Marquinhos. Rice. Mük bir dikiş. Rice'tan bir vuruş. Sıfır açıdan, sıfır açıdan. Of. Abi ya. Guti da nasıl vuramadı ya? O kadar adam be. Şimdi en kötü yere attılar. O da ne? Messi güzel atıyor. Aynen de öyle. Bize bunu yapmazdın. Dakika yetmiş iki oldu. Bana bunu yapmazdın Messi. Messi. Ortada duralım. İki yerden de alabilelim. Aldık. Nasıl atamıyorsun ya? Atamıyorum evde değil.
Orayı bir kapat. Mira, Mira Ali Bey.
Efendim.
Gel buraya gel.
Tamam baba, maçın bitsin.
Sen maçına tükürürüm ha. Eskiden de ders yapardı, şimdi o telefonu başına alamıyoruz ha. Ver şu haberlere bakayım telefonunu ver.
Bekle baba bekle.
Bir,
Dışarı ses oraya
iki direk.
Şimdi haberinin haberin kaçmıyor.
Ya ver canım sen.
Kaçıyor sanırsın, kaçıyor. Ama bu istediğin devam edersin.
Dakika seksen iki. Bire gör Yanes.
Aa!
Bıraktılar. Şimdi sen de gör.
Alama
Vur. Golazo. Ya Golazo dedik ya.
Neden Lexus almamışsınız?
Ben vermem.
Onu getir yerine koy.
Hmm, ikiye attık.
E, o kap, kapı olmasa o kol nasıl havada duracak?
Ya millet zombi zombi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı.
Bu telefon zombileşmiş.
Zaten maç bitti. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.